Olay bu. Allah'ımız diyor ki dini yalanlayanı gördün mü? İkinci ayette فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدْعُ الْيَتِيمِ. İşte odur ki yetimi itip kakan. Yetim babası olmayan adam demektir. Koruyucusu, hamisi yok, arkasında bir kuvvet yok, sırtını dayayabildiği bir güç yok. Zayıf kalmış. Belli bir yaşa da gelmediği için onun vasilerine malları teslim ediliyor. Bu surenin başındaki ayetler ne için geliyor? İmam Razi Hazretleri diyor ki Ebu Cehil hakkında inmiştir. Ebu Cehil'in vasisi olduğu bir yetim vardı. Yamalı, yırtık elbiselerle gezen fakir bir yetim. Babasından ona mal kaldı ama vasisi Ebu Cehil olduğu için mallarını çocuğa vermedi, yetime vermedi. Yetim Ebu Cehil'e geldi, dedi ki babamdan kalan malları bana ver. Artık ben büyüdüm. Fakir yaşıyorum, açım ve üzerimde elbise bile yok. Artık bana ver dedi. Ebu Cehil çocuğa küfür etti ve çocuğu kovdu. فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدْعُ الْيَتِيمِ. O yetimi itip kakanı gördün mü? Kur'an ayetleri ya olacak olan, ya olmuş olan ya da hemen vuku bulan hadiselerin akabinde iner. Bu yüzden tefsir ilmi lazımdır. Salt meali okumasıyla Allah'ın kitabını ve olayları anlayamazsın. Allah'ın muradı nedir anlayamazsın. Salt bir meal okumasıyla. Muhakkak içine girmen gerekiyor. Derine, derune inmen gerekiyor. O yetim ne yaptı? Gözyaşları içinde yediği darbelerden sonra Efendimiz Aleyhisselam'a gitti. Ebu Cehil'in yanındaki liderlerden bir tanesi dedi ki sen git Muhammed'e. O sana şefaatçi olsun. O seni bu işten sıyırır, kurtarır dedi. Bunu alay etmek için söyledi halbuki. Yetim Efendimiz Aleyhisselam'a gitti, durumu açıkladı. Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki ya Ebu Bekir, Allah'ın sevdiği bir iş işlemek ister misin? Ebu Bekir Sıddık dedi ki emret ey Allah'ın Resulü, ne istersen yaparım. Şu yetimi bir giydir, bir doyur. Ben bunu Ebu Cehil'e götüreceğim. Onunla konuşacağım. Mallarını üzerine vermesi için. Önce sen bir karnını doyur, bir de giydir. Çok güzel bir elbise giydiriyor, karnını doyuruyor. Ebu Bekir Sıddık sahabenin en hayırlısı. Efendimiz Aleyhisselam talebelerini, sahabelerini karşısına topluyor ve diyor ki bugün kim bir yetimin başını okşadı? Ebu Bekir Sıddık diyor ki ben yaptım ey Allah'ın Resulü. Bugün kim oruçluydu? Ben oruçluydum ey Allah'ın Resulü. Bu gece kim teheccüd namazına kalktı? Ben kalktım ey Allah'ın Resulü. Bu gece kim bütün namazlarını cemaatle kıldı? Ben kıldım ey Allah'ın Resulü. Bu amellerin hepsi bir gün içinde varsa muhakkak sen cennetliksin dedi Ebu Bekir Sıddık hakkında. Bizim hakkımızda böyle bir şey söylese. Bugün kim en çok küfür etti? Ben yaptım. Bugün kim kıza baktı? Ben baktım. Ne kadar kötü amel varsa biz hep onu söyleriz. Ama hayırlı ameller dediğin zaman Resulullah Aleyhisselam'ın talebeleri ortaya çıkıyor. Ben yaptım ey Allah'ın Resulü. Neden bunu sahabenin içinde soruyor ve tasdikliyor? Diğerlerine örnek olsun diye. Bu ameller kimde varsa o kişi cennettedir.
Ebu Bekir Sıddık çocuğu yediriyor, çocuğu giydiriyor, Muhammed Aleyhisselam'a geri getiriyor. Efendimiz Aleyhisselam elinden tutuyor. Koştura koştura Ebu Cehil'e gidiyorlar. Diyor ki sen bu çocuğun vasisi değil misin? Mallarını çocuğa iade et. Ebu Cehil o itirazcı adam, o kibirli adam tek kelime cevap vermeden tamam diyor. Babasından kalan bu kadar mal var. Hepsini al götür. Bundan sonra çocuk sana aittir. Ne yaparsan yap. Mallarını çocuğa iade ediyor. Etrafındaki müşrikler şaşırıyor. Ya biz alay edelim diye Muhammed'i buraya getirttik sallallahu aleyhi ve sellem. Sen tek kelime cevap vermedin, karşı, karşı koymadın. Aşağılaman gerekiyordu onu. Senin, sana ne ya demen lazımdı. Karşı koymadın, hemen malları çocuğa iade ettin. Ve onları gönderdin. Demek ki sen bu çocuğa aşık oldun ya da sen Muhammed'den korktun. Aleyhisselatü vesselam. Ebu Cehil diyor ki hayır. Ben ne çocuğa aşık oldum ne de Muhammed'den korktum. Ben Muhammed'in yanında iki tane mızrak gördüm. Sağında ve solunda iki tane mızrak. Mızraklar havalanmış bana doğru bakıyordu. Benim içimde şu his vardı ki ben ona karşılık verseydim, kabul etmeseydim sanki mızraklar bana girecekti. Allahü Teala Ebu Cehil'i korkutmak için iki tane mızrak göstermiş. Bazen bir aslan sureti gösterdi, bazen bir ejderha sureti gösterdi. Ebu Cehil'i korkutmak için. Farklı durumlarda. Burada iki tane mızrak gösterdi. Ve karşı koymadan o yetimin bütün malını Muhammed Aleyhisselam'a iade ediyor. İşte ayetin ikinci ayet bize yetimi itip kakandan yani Ebu Cehil'den bahsediyor.